Aa, bak bunu çok seversiniz. Nesrin, önce sen oku bunu.
Karadeniz kıyılarında mı geçiyor yoksa? Denizci hikayesi mi?
Yapma bak, fena olacak sonra.
Matmazel'den mi saklayacaksın? Anlatsana.
Cemile küseceğim ama.
Anlat, ölümü gör.
Cemile ne oluyor? Ne için ısrar ediyorsun?
Bunlar benimle uğraşıyor Matmazel.
Rıza Kaptan vardı ya Matmazel. Hani balıkçı Rıza.
Hı.
Anlat da boyun büyüsün hadi.
Nesrin'e aşık oldu. Habire arıyor, habire.
Arıyor doğru, çatlak işte.
Aşık aşık. Dün de birlikte çay içmişler.
Bak nasıl uyduruyor.
İçmediniz mi? Yalan mı?
Matmazel, vallahi tesadüf. Dün Şahiste ablayla çarşıdaydık. Bunun tezgahının önünden geçiyormuşuz. Israr kıyamet çay ikram etti.
E iyi, ne var bunda?
Ben de onu söylüyorum.
Adam bunu evin kızı zannediyormuş.
Çatlak diyorum da inanmıyorsunuz. Bihter Hanım'ı da Behlül Bey'in nişanlısı zannetmiş.
Nereden çıkmış o?
Bir gün oraya Behlül Bey'in yanında gitmiş. Öyle.
Hı.
Matmazel, ama zamanı gelmedi mi? Buradan telli duvaklı gelin çıksa fena mı olur?
Yaşlı başlı adama mı yakıştırdın beni?
Yaşlı değil bir kere.
Alo.
Beni aramışsın Bihter.
Evet, öylesine.
Toplantıdaydım.
Anladım.
Ama şimdi eve gidiyorum. Konuşmak istiyorsan evde olacağım.
Peki.
Sen de dışarıdasın galiba. Eve gelince görüşürüz.
Hoşça kal.
Bihter. Geç kaldım değil mi?
Var daha. Ben de seni göremeyince bir tur atacaktım. Nerede araban?
Baleye verdim. Çantanı bagaja vermeyelim.
Tamam.
Hadi o zaman.
Hadi.
Bihter.
Ne oldu?
Yapamayacağım.
Ne diyorsun sen?
Yapamayacağım. Bir daha geri dönemeyiz.
Geri dönmek isteyen kim?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bihter gelmedi daha.
Biliyorum.
Özür dilerim.
Sana güvenmekle hata etmişim.
Bu kapı niye kapalı?
Bihter Hanım kapatmış. Şimdi açarım.
Ben senden çok özür dilerim Bihter.
Defol hayatımdan.
Bihter.
Defol. Mektup.